Bize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar, Döner Efsanesi'ne sıfırdan başladım. Video çekmeden önce önce biraz kastım. Sonra da dedim ki video çekeyim.
Ne istersen.
Arkadaşlar eski, eski hesabım daha güzeldi ama işte o silindi hesap, bir şeyler oldu. Döner Efsanesi ikiyi yüklüyordum. Döner Efsanesi ikiyi yüklemek için de Döner Efsanesi'ni silmem gerekiyordu. Sildim ama e, Döner Efsanesi iki yüklenmedi. Sonra çok sinirlendim. E, sonra Döner Efsanesi'ni indirme, Döner Efsanesi ikiyi indirmeye çalıştığım siteyi şikayet ettim. Siteyi bir de engelledim. Sadece kendi telefonumda. Şu patates yapalım. Arkadaşlar hırsız gelmiyor daha yeni başladığım için. O yüzden rahatım. Bu tur gelir mi bilmiyorum ama sabahtan beri oynuyorum, hiç gelmedi. Patatesimizden de koyalım.
Anlaştık.
Ama yetiştiriyoruz, adam ol işte. Kıvır kıvır yapma. Evet arkadaşlar. Ben videoda olduğumu unutmuşum. Bunları toplayalım. Şu bebeğe de verelim. Ver lan paraları. Oh, topladık son anda. dokuz müşteri seksen dört lira. beş yüz yirmi altı para. Güzel.
Reklamdan çıkalım. Yeni güne başladık. onuncu gün. onuncu günde ıssız gelir sanırım. Emin değilim ama ilk dönerimizi keselim.
Sorun değil.
Arkadaşlar şu patates makinesini daha iyisini almam lazım. Çok yavaş küçülüyor arkadaşlar ya. Ben böyle yavaş şeyleri hiç sevmem. Bak şöyle arkadaşlar, ben hızlı oynarım diye. Yavaş hiç sevmem ben arkadaşlar. Bak arkadaşlar, ben hem müşteri hem de para kasmaya çalışıyorum. Şu patates makinesi yüzüne kim bilir kaç tane müşterim gitti şu an.
Ne istersen.
Şu an değil de bir önceki turlarda, o zaman videoyu çekmemiştim. Müşteriler çıldırdı, o yüzden gitti arkadaşlar. Sırf şu dandik patates makinesi yüzüne. Patates makinesinin daha yenisini alacağım arkadaşlar. Daha çok gelişeceğiz. Bakın şöyle müşteri kasalım. Bakın işte böyle hızlı hızlı arkadaşlar bakın. Hızlı hızlı şey yapmamız lazım. Müşteri kasalım.
Anlaştık.
Belki kertenkele, Bakir kertenkele yani Umut abi günde otuz sekiz müşteri kasıyor. Biz dokuz müşteriyi zor kasıyoruz. Şunu verelim. Satış yapacağım ha, satış yapacağım. Aa, tam veriyordum ya. Kaç müşteri? Abi sekiz müşteri ya. Nasıl sekiz müşteri olabiliyor? Hızlanmak lazım arkadaşlar.
Patates makinesini almam lazım, yoksa bu iş böyle gitmez. Hatta çıkayım. Param yetiyorsa bir şeyler alayım. Bakalım paramız nelere yetiyor. Patates makinesi bin beş yüz. Ha, hırsız on gün sonra geliyor.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Aha, çift taraflı döner bıçağı arkadaşlar, aslında yani alsam mı? Yoksa biraz daha biriktirip patates makinesi mi alsam? Arkadaşlar bence patates makinesi alalım.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Hop, lezzeti uzatması da. İçim kaşarla, hayata dolu tarafından bak.
dokuz yüz para kasmamız lazım onun için.
Hemen geliyorum.
Çalışanı da şey yapacağım. Onu da eğitime göndereceğim arkadaşlar. Evet, böyle hızlı işte. Bakın patates yaptım gibi dönere geçiyorum. Hızlı olmam lazım. Bu dilenci para vermiyorsa şöyle üstüne tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne tıklayınca e, dilencinin şey oluyor. Dilenci size parayı mecbur veriyor. Gördüğünüz gibi dilenciye de verelim arkadaşlar. Bakın üstüne tıklıyorum, mecbur para veriyor. Şöyle dönerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Oğuz kapıyı.
Tabii ki.
Ya kapıyı kapat diyorum ben sana. Şunları verelim de ağlamasınlar. Ya hadi ya, biz müşteri kasmaya çalışıyoruz. Şu dandik patates makinesi bir hızlı olamıyor. Ne bu kadar dandik bu ya? Hayatımda gördüğüm en dandik patates makinesi.
Arkadaşlar ben hızlı olmaya çalışıyorum. Bu patates makinesi iki saatte pişiriyor ya. Aa, patatessiz kaldık. Ne olacak şimdi? Bakın. Çok az müşteri kastı. Eminim. Bunu da abim şuna verecektim ama. Ne var?
انتهى اليوم.
Var.
The day is over. El día ha terminado.
Var. Var.
La journée est finie.
Var.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Var.
La giornata è
Ne diyorsunuz ya? Çık, çık şuradan. Sinir etme beni. Isır lan eti, ısır ısır ısır. Arkadaşlar bu son tur, bu turu da oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu patatesleri alalım, yenisini kızartalım. Sonra iki saat beklemeyelim. Yoğurdumuzu da koyalım. Öyle. Lan lan. Bence gidiyordu arkadaşlar az kalsın. Hızlı müşteri kasmam lazım. Bu ay bir tane daha istiyor.
O sanki seni göremiyorum.
Hemen geliyorum.
Oğuz ben enayi miyim senin gibi? Ha anne. Tamam. Hayalet amca sen sus.
Ver dedi.
Vermiyorum.
Ver.
Sen sus bir hayalet amca.
Ver annemi. Yoksa seni yerim.
Yalan kolaysa. Lan paralar paralar. Ya birkaç liraya alamadık arkadaşlar. yedi yüz lira kaldı. yüz lira aldık, on müşteri. Bir, bir sayı yükseldi sadece. Evet arkadaşlar bugün de bitti. İyi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar.